Din ve Hayat programından herkese merhaba. Bir önceki programımızda hükümleri görmüştük. Hükümler hiyerarşisini görmüştük. Bir daha hatırlayalım isterseniz. Ee, önce Allah'ın şari'in, kanun koyucunun istediği şeyler, men, e, vacip ve mendup demiştik. Vacibi farz manasında kullanmıştık. İki tane başlık. Şari'in yapılmamasını istediği, yasakladığı şeyler, onları da haram ve mekruh başlıkları altında ele almıştık. Arada da bu iki kategorinin arasında bir mübah kategorisi var demiştik. Böylece beşli bir sistemden bahsetmiştik. Beşli hükümler sistemi. Ee, bu Hanefilerde yediye çıkıyor. Çünkü e, farzın, vacibin altında bir de Hanefilere ait bir vacip tarifi var. Bu vacip dediğimiz şey farz diye anlaşılıyor. Bütün mezhepler farz olarak anlar onu. Ama vacipler, e, Hanefilerde bir de kendilerine has vacip e, kavramı vardır. Onu görmüştük. Hanefilerde bir de mekruhu ikiye ayırma söz konusu. Harama yakın mekruh, helale yakın mekruh demiştik. Böylece Hanefilerde bu beşli sistem yediye çıkıyor. Bunu zihnimizde tutarsak hatırlayacaksınız. Vacibin altında mendup vardı. Yapılması istenenlerden ikincisiydi. Bu menduba biz kısaca sünnet demiştik. Evet, mendup aslında kendisine meyledilen, kendisi talep edilen şey demek. E, fıkıhta da yapılması istenen ama kesin ve bağlayıcı bir şekilde istenmeyen e, fiildi. Kesin ve bağlayıcı bir şekilde istenmiyorsa bu demek ki farz değil. Vacip de değil, Hanefilerdeki vacip de değil. O zaman geriye kalıyor. Yapılması istenen ne var başka? Sünnet. O zaman biz menduba sünnet diyebiliriz demiştik. Şimdi bu programımızda inşallah sünneti göreceğiz. Sünnetin tarifini ve çeşitlerini göreceğiz. Sözlükte sünnet yol demek, metot demek, usul demek, gidilen, takip edilen bir çizgi, bir yol demek. Fıkıhta ise, fıkıhta ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın farz ve vacipler dışında yaptığı bütün fiiller demek. Farz ve vaciplerin dışında Efendimiz ne yapmışsa bunların hepsi sünnettir. Tabi bunlar hepsi aynı derecede değil. Sünnetin kategorileri var, dereceleri var. Onları göreceğiz. Ama genel manada sünneti bu şekilde anlayabiliriz. Efendimizin bütün hayatını sünnet olarak da görebiliriz. Tabii ki farz ve vacipler hariç. Efendimizin bütün hayatı sünnettir. Neden böyle bir tarife giriyoruz? Neden böyle bir bakış açısına sahibiz? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de nazara veriyor. O sizin için en güzel örnektir buyuruyor. O sizin için rahmettir buyuruyor.
E, ondan alın alacağınızı buyruluyor. Ona itaatten bahsediliyor. İtaat çok önemlidir yani dinimizde. Allah'a itaattir. İtaat dediğimizde anlayacağımız şey başta Allah'a itaattir. Ama Allah Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da itaat edilmesini emrediyor. Buradan anladığımız netice şu: Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her hali, her hareketi bizler için örnektir. Bizler için modeldir. Farz ve vaciplerin dışında kalan Efendimizin yaptığı bütün her şey bizim için sünnettir diyebiliriz. Evet, nedir? Mesela borçlulara yardım etmektir, e, alacaklının müsamahalı davranmasıdır borçluya, anlaşmaları yazmaktır, misvak kullanmaktır, yatarken sağ tarafa yatmaktır, e, mümkün olduğunca abdestli olmaya çalışmaktır. Ve bu sünnetin kategorileri var tabii ki. Hepsi aynı derecede değil, hepsi aynı derecede bağlayıcılık ifade etmiyor. E, bağlayıcı kelimesini de burada biraz daha dar manada kullanıyorum. Sünnetin de tabii ki kendi içerisinde bir bağlayıcılığı var. Yani bazı sünnetler vardır ki e, terk edilmesi kesinlikle düşünülmez. Terk edildiğinde de e, bir eksiklik olduğu hissedilir. Bir kusur olarak kalır adeta. Sünnete karşı bir tavır gibi anlaşılır belki bazıları. Bu açıdan hani sünnetin kendi içerisinde de bir bağlayıcılığı vardır aslında. Tabii ki farz gibi, vacip gibi bağlayıcı değildir sünnetler. Ama sünnetin de kendi içinde bağlayıcılık yönü vardır ya da bağlayıcılığa yakın bir yönü vardır. O yüzden sünnetin dereceleri önemlidir bizim için. Bunları bilmekte fayda var. Hayatımızı şekillendirirken bu bilgiye göre şekillendireceğiz. Onun için şimdi sünnetin derecelerine geçiyoruz. Sünnet üçe ayrılıyor. Müekket sünnet, yani kuvvetli, bağlayıcılığı da, da dolayısıyla daha ağır basan, bağlayıcı olabilen sünnetler. İkincisi gayri müekket, yani kuvvetli olmayan sünnetler. Dolayısıyla bağlayıcılığı da hafif olan ya da bağlayıcılığı olmayan sünnetler. Üçüncü dereceden sünnette zevait sünnet, biraz daha böyle adab türünden, beşeri olarak yapılabilecek şeyler türünden sünnetler. Bunları göreceğiz şimdi. Müekket sünnet, kuvvetli sünnet, sünneti müekkede diyoruz. Kuvvetlendirilmiş sünnet, tekit edilmiş sünnet. Yani nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sürekli yaptığı şeyler. Ama farz ya da vacip diye anlaşılmasın diye, e, farz ve vacip olarak anlaşılmasın diye Peygamber Efendimizin bazen çok nadir de olsa terk ettiği sünnetler bunlar.
İşte öğle namazının farzından önce dört rekat namaz gibi mesela. Ezan, ezan okumak mesela, cemaatle namaz kılmak mesela, misvak kullanmak mesela. Bunlar Efendimizin sürekli yaptığı şeyler. Cemaatle namazı Efendimiz hiç terk etmemiştir mesela. Terk ettiğini bilmiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tek başına namaz kıldığını bilmiyoruz. Farz namazdan bahsediyoruz tabii ki. Tek başına kıldığını bilmiyoruz. Ama buna rağmen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi tek başına namaz kılmamış olsa da tek başına namaz kılanlara da itiraz etmemiştir. İşte buradan anlıyoruz ki Efendimizin sürekli yaptığı şey bu cemaatle namaz kılma meselesi çok kuvvetli bir sünnettir. Hatta bazıları farz der, bazı alimlerimiz farz der, bazıları vacip der. Çok kuvvetli bir sünnettir. Ama ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu hiç terk etmemiştir. Terk etme, terk etmediği için de bizim de mümkün mertebe terk etmememiz gerekir. Ama neticede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başkalarının cemaatle namazı terk etmesine karşı da sanki böyle farzı terk ediyorlarmış gibi muamele etmediğinden dolayı biz bunun farz olmadığını anlıyoruz. Vacip de olmadığını anlıyoruz. Ama çok kuvvetli bir sünnet olduğunu anlıyoruz ve diyoruz ki e, e, cemaatle namaz kılmak sünneti müekkededir. Kuvvetli bir sünnettir. Elden geldiğince dikkat etmek lazım. Mecburi durumlarda terk edilebilir ama ne kadar dikkat edilirse o kadar büyük bir fazilet, büyük bir sevap, büyük bir kazanç elde edilmiş olur. Mesela misvakı da düşündüğümüzde misvakı Efendimiz sürekli kullanmış. Hatta buyurmuş ki ümmetime zor gelmeyeceğini bilseydim emrederdim. Emrettiği zaman farz olurdu yani. E, o çünkü Allah'ın bir emri olarak kabul edilirdi ve bizim için farz haline gelirdi. Ama Efendimiz bundan endişe etmiş, ümmetimin, e, ümmetinin kaldıramayacağını düşünmüş ve misvakı çok kullanmakla, çok tavsiye etmekle beraber bir emir olarak bize yüklememiş, bir hüküm olarak bize yüklememiş. Evet, bu tür sünnetler sünneti müekkededir, çok kuvvetli sünnetlerdir, mümkün olduğunca yapılmalıdır. Gayri müekket sünnete, sünnete gelince kuvvetli olmayan sünnet diye tercüme edilebilir ama bu da bildiğimiz sünnettir yani Efendimizin yapmış olduğu sünnetlerdir. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazen yapar bazen yapmaz ya da daha isabetli bir tarifle ifade edecek olursak şöyle diyebiliriz. Efendimizin mümkün mertebe yaptığı ama bazen de terk ettiği. Nadiren değil, ara sıra terk ettiği. Nadiren terk etmiş olduğu sünnet müekket sünnetti, kuvvetli sünnetti. Ama ara sıra terk ettiği sünnetse bu işte gayri müekket sünnettir. İkindi namazının sünnetini örnek veriyoruz. Bu konuda yatsı namazının ilk sünnetini örnek veriyoruz. Bu konuda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yatsıdan önce, akşamdan sonra yatsıdan önce namaz kılmıştır mesela ama kılmadığı da olmuştur.
Yani yatsı namazına doğrudan başladığı da olmuştur. Orası biraz gerçi flu bir alan. Akşamdan sonra yatsıdan önce Efendimizin kıldığı namazlar var. Dört rekat namaz kıldığı söyleniyor. Altı rekat namaz kıldığı söyleniyor. Bunun ikisi akşamın sünneti olabilir. Dördü yatsının sünneti olabilir. Ya da ikisi akşamın sünneti olup dördü evvabin namazı olabilir. Yatsının sünneti diye bir şey kalmayabilir ortada. E, bu tür yorumlar var. E, işin esası kitabi olarak meseleye baktığımızda gerçekten de yatsının sünneti diye böyle konulmuş bir e, sünnet bulamıyoruz. Ama yine de e, bir rivayete binaen böyle bir şeyin ihtimalinden bahsedebiliyoruz. Dolayısıyla dikkat ediyoruz, yani elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz ama bir öğle namazının ilk sünneti gibi, son sünneti gibi, bir sabah namazının sünneti gibi, bir yatsıdan sonra kılınan iki rekat sünnet gibi bir sünnet değil. Yatsıdan önce kılınan dört rekat sünnet. Evet, bunlar gayri müekket sünnet oluyor. Kuvvetli olmayan sünnetler oluyor. İkindi ve yatsının sünnetleri hemen ilk etapta aklımıza gelir. Bu konuda ta küçüklüğümüzden beri bizlere öğretilen şey budur. Gayri müekket sünnet örneği olarak. Ama tabii ki sadece bunlar değil gayri müekket sünnetler. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vermeyi seven, severdi, infakı severdi ama bazen de vermediği olurdu. Her zaman her gün infak etmezdi. Her gün her zaman sadaka vermezdi mesela. E, zekatın dışında, fitrenin dışında, böyle farz ve vacip verilmesi gereken şeylerin dışında nafile, gönülden gelerek verilen şeyler. Efendimiz sürekli gönlünden gelerek vermiş ama bu işte e, bazen olmuş bazen olmamış. Bazen olan bazen olmayan sünnetlere gayri müekket sünnet diyoruz. Efendimizin bazen yaptığı bazen yapmadığı sünnetlere gayri müekket sünnet diyoruz. Bir diğer tarifte dediğimiz gibi Efendimizin sürekli yapmaya çalıştığı ama ara sıra da terk ettiği sünnetler. Dolayısıyla bunlar birinci kategorideki kuvvetli sünnetler kadar kuvvetli değil. İşte bu şekilde sünneti derecelendirmiş oluyoruz. Çok kuvvetli sünnetler, az kuvvetli sünnetler ya da kuvvetli sünnetler, kuvvetli olmayan sünnetler şeklinde. Şimdi geldik en alt kategoride e, zevait adı altında, başlığı altında inceleyeceğimiz sünnetlere. Nedir zevait sünnetler? Daha önce de temas etmiştik ama çok kısa geçmiştik. Zevait sünnetler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beşeri olarak yaptığı şeylerdir. Mesela yerken sağ eliyle yemesi, yatarken sağına yatması, mesela konuşurken belli bir ölçüyle konuşması, belli bir adapla konuşması. Mesela giyinirken belli bir usule göre giyinmesi Efendimizin, giyinme tarzı daha doğrusu Efendimizin giyinme tarzı, Efendimizin konuşma tarzı, Efendimizin muamele tarzı, insanlara muamele tarzı. Mesela yumuşak konuşması. Mesela konuşurken Efendimizin anlaşılsın diye bazı şeyleri iki üç defa tekrar etmesi.
Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kınayıcı olmaması, yani insanlara muamele ederken kınayıcı olmaması, hüsnü zan etmesi, güzel muamele etmesi, mütebessim olması gibi beşeri haller, Efendimizin beşeri olarak yapmış olduğu şeyler, bunlar adab türünden de denebilir, sünnettir. Evet, bunlar da sünnettir ama adab türünden sünnettir. Sünnetin en alt kategorilerindeki e, sünnetlerdir. Ama tabii ki takdir edersiniz ki bu sünnetler de çok önemli. Yani insanlara konuşurken usulüne göre konuşmak, giyinirken usulüne göre giyinmek, e, aile içerisindeki muamelelerde e, şefkatli olmak, yumuşak olmak, zaman tanıyıcı olmak, müsamahakar olmak, yatarken sağ tarafa yatmak, bunlar da çok önemlidir. Bunların nitekim bazen böyle sıhhi faydaları da tespit ediliyor, makalelerde yer alıyor. Doktorlar tarafından bunlar izah edilebiliyor. Ee, içerken ayakta içmemek mesela, mümkün mertebe oturarak içmek. Ayakta içme de caizdir. Efendimizin ayakta içtiği de olmuştur ama genelde oturarak içtiğini görüyoruz. Dolayısıyla gayri müekket sünnet olarak da görülebilir bu. Ama işte içerken belli bir usule göre içmesi, yerken belli bir usule göre yemesi. Mesela yemek yerken önünden yemesi. Kabın, ortak kabın, ortak kaptan alınıyor. Ortak kabın kendisine bakan kısmından yemesi. Bir adaptır yani, bir edeptir bu. Mesela işte insanın bazen böyle e, insana itici gelecek tarafları vardır. Burnunu silmesi gibi, e, boğazını temizlemesi gibi şeyler. Bunların belli bir usulle yapılması adaptır. Adaptır ama işte takdir edersiniz ki ne kadar da önemlidir bunlar toplum içerisinde. Dolayısıyla yani e, kuvvetli, az kuvvetli adab şeklinde bir derecelendirme yapmış olsak bile sünnet içerisinde sünnetin aslında her tarafı bizim için çok önemlidir. O yüzden, o yüzden mümkün mertebe birer Müslüman olarak Efendimiz'i takip etmemiz gerekiyor. Efendimiz neyi nasıl yapardı, nerede nasıl davranırdı, nerede nasıl konuşurdu, bunlara mümkün mertebe dikkat etmemiz gerekiyor. Ta ki hayatımızın tamamı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına benzesin, onun gibi olsun. Ne kadar olabilirse. Burada Bediüzzaman, Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin bir yaklaşımı var. Tabii ki diyor herkesin, herkesin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı hayatı tamamıyla yaşamaya gücü yetmez. Buna belki çok nadir insanlar muktedir olmuşlardır. Milimi milimine böyle Efendimiz gibi yaşamak çok zor bir şeydir. Ama diyor Bediüzzaman Hazretleri, insan o niyetle hareket ederse, Efendimiz'i takliden, taklit ederek, ona tabi olarak, ona özenmeye çalışarak, ona bezenmeye çalışarak, ona benzemeye çalışarak hareket ederse bütün hayatını bir ibadet haline getirmiş olur.
Yatarken, kalkarken, konuşurken, yürürken, koşarken, hatta hatta şakalaşma bile yaparken, şaka yaparken yani orada bile Efendimiz'i insan örnek alırsa, orada bile Efendimiz'i düşünse, mesela Efendimiz şakalaşırken bile yalan söylemeyin buyurur. İnsan şaka yaparken bile buna dikkat ederek şaka yapsa, işte o şakası bile bir sünnet olur yani. İşte bu açılardan baktığımızda aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün hayatı seniyyeleri bizim için bir modeldir, bir örnektir. Farzların, vaciplerin dışındaki bütün hayatı bizim için sünnettir diyebiliriz. Peki sünnetin rolü nedir? Ne işe yarar? Sünnet ne yapar dediğimizde üç başlık halinde bir hatırlatma yapabiliriz. Birincisi, sünnet farzları tamamlar. Bunu namaz babında düşündüğümüzde namazın farzları, farz olarak kıldığımız namazlar, beş vakit namaz farz ama o farzların öncesinde sonrasında kıldığımız sünnetler farzlardaki eksiklikleri tamamlar. Yani farzı tam, kamilen kılamamışsak, eksik gedik yapmışsak, hakkını verememişsek, Kur'an'ın ifadesiyle ikame edememişsek, işte sünnetler, nafileler o farzlardaki eksiklikleri kapatır. Oruçlar hakeza, yani tuttuğumuz nafile oruçlar farz oruçlardaki eksiklikleri kapatır. Sadece namaza, oruca, sadece ibadetlere hasretmeyelim. Elimizden geldiğince adabına varıncaya kadar sünnetlere dikkat ettiğimizde işte böyle bir gayret, böyle bir çaba, böyle bir azim bizim esas yapmamız gereken bir kısım e, fiillerdeki kusurları örter, onları kapatır. Bunun bir örneğini, mahşerdeki bir e, manzarasını, bir sahnesini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle anlatır. E, mahşere gelindiğinde hesap kitap e, esnasında Cenab-ı Hakk'ın kuluna ilk soracağı şey namazdır buyurur. Beş vakit namaz. Tabi bu namazlardan kastedilen şey farz namazlar. E, sabahın farzı, öğlenin farzı, ikindinin farzı gibi farz namazlar. Eğer orada bir eksik çıkarsa Cenab-ı Hak buyurur ki e, meleklere, bakın bakalım kulumun nafile ibadetleri nasıl? Onlarla onu tamamlayın buyurur. Eğer nafile ibadetler varsa, sünnetler varsa bunlarla o farzların eksiği, gediği, kusuru, ayıbı tamamlanır, kapatılır ve böylece kul hesabını vermiş olarak devam eder. Ama nafileler yoksa, sünnetler yoksa, farzların dışında insan hiçbir azim, bir gayret göstermemişse, peygamberimize özenmeye çalışmamışsa, onun taklitçisi, takipçisi olmamışsa, işte o kusurlarla, eksiklerle Allah'a hesabını vermeye çalışır. Allah nasıl muamele eder bilemeyiz. Dilerse affeder ama affetmeyi dilemezse Tabii ki o kusurların, ayıpların e, karşılığını verecektir. Yani cezası görülecektir. Evet, bu açıdan sünnetler önemli. Sünnetler farzları tamamlar. Biz hatta daha alt, alta inerek sünnetin adabını da düşünerek şöyle de diyebiliriz. Sünnetin adab kısmı sünnetin diğer kısımlarını tamamlar. O yüzden dinimizin en böyle kesin net emirlerinden en böyle adabına varıncaya kadar, en aşağıda gördüğümüz o adab dediğimiz kısımlarına varıncaya kadar elden geldiğince yaşamaya çalışmak lazım ki birbirlerini tamamlasınlar. Şöyle de düşünebiliriz, tersinden düşündüğümüzde birinde gösterdiğimiz taviz, diğerinden taviz vermeye karşı bizde bir cesaret oluşturur. Zamanla bir alışkanlık haline de getirebilir. Bundaki taviz diğerindeki tavizi akla getirir. Ona cesaret verir, ona meylettirir. Onda da taviz verdiğimizde bir üst kategorideki hükümden taviz verme meyli içimizde belirir. Yani adapta taviz veren sünnetlerde, kuvvetli sünnetlerde taviz vermeye, kuvvetli sünnetlerde taviz vermeye alışanlar vaciplerde taviz vermeye, vaciplerde taviz vermeye alışanlar da farzlarda e, taviz vermeye doğru giderler. Bu da Allah korusun insanın kulluk görevini tamamen ihlal etmesi manasına gelir. Zamanla insan kulluktan uzaklaşabilir, ibadetten uzaklaşabilir. Bu da insanın dünyası ve ahireti için bir korkunç akıbettir, bir fecaattir. Bu açıdan mümkün olduğunca dinimizi bütün kategorileriyle, bütün bölümleriyle yaşamaya çalışmak bizim için bir vecibedir diyebiliriz. Tabii ki gücümüz yettiğince. Allah gücümüzün üstünde bir yük yüklemez. Ne kadar gücümüz yetiyorsa. Evet, dolayısıyla şunu da ifade etmiş olduk. İkinci başlığımız oydu. Sünnetler kulluk şuurunu oluşturur. Sünnetlere dikkat etmek, adabına varıncaya kadar dikkat etmek insanda bir kulluk şuuru oluşturur. Bir huzur oluşturur. Allah'a karşı bir yakınlık oluşturur. Allah huzurunda bir hesap verme duygusu oluşturur. İnsanın daha hassas yaşamasına vesile olur sünnetlere dikkat etmek. Ve bir diğer şeyde, bir diğer başlıkta sünnetin rolüyle alakalı. Sünneti işleyen insan, sünneti yapan insan ne yapar? Ya, ne yapmış olur? Efendimizin yapmış olduğunu yapmış olur. Efendimizin yaptığını yapan Efendimiz'e yakın olur. Efendimiz tarafından sevilir. Mahşerde de Efendimiz tarafından tanınır ve dolayısıyla Efendimizin şefaatine de nail olur. Evet, bu yönüyle de sünneti ele almak lazım. Sünneti işleyen, sünnete devam eden insan, Efendimizin yaptığını yaptığından dolayı Efendimiz tarafından özel bir ilgiye mazhar olur. Efendimiz tarafından şefaate vesile olur ve Efendimizin yakınlığına vesile olur. Efendimiz'e yakın olan insan da hem dünyada hem ahirette kazanç içerisindedir. O açıdan sünnetler elimizden geldiğince inşallah dikkat etmeye çalışalım.
Evet, bu programımızda sünneti gördük, tarifini ve çeşitlerini ele aldık. İnşallah bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bu Sevdanın Bedeli kitabı, dedelerimizin hüsranla yad ettiği bir rüyanın bugün gerçek olduğunu anlatıyor. Harun Tokak'ın kaleme aldığı bu kitabı okurken bir büyük nehre akan derin ırmaklara şahit olacak ve her bir hikayenin sonunda demek buymuş bu sevdanın bedeli diyeceksiniz.